Bu soru tarzı genelde benim öğrencilerimin de böyle zorlandığı ya da cevabını bilemediği. Çünkü özel çözümü var, özel bir kuralı var. Kuralı da şu. Eğer kökün içinde bir kök varsa, yani iki kök iç içeyse ve bu kökün önünde iki varsa, bu olmazsa olmazımız. iki olmazsa bu kuralı uygulayamam. Burada iki tane sayının çarpımı şeklinde yazılabilen sayı, burada da bunların toplamı şeklinde yazılabiliyorsa o zaman kuralı uygulayabiliyorum. Yani ne demek istiyorum? Bakalım. Kökün içinde kök var ve şuradaki iki önemli ikimiz var. Burayı öyle bir çarpanlarına ayıracaksın ki toplamları şu dışarıdakini versin. Yani on biri. Burası dokuz çarpı iki diye ayrılır. Toplarsam on bir olur. Şurası artı ya. Ben burayı kök dokuz artı kök iki olarak ayırabiliyorum. Kök dokuz üçtür. Kök iki böyle kalır. Eğer burada iki olmazsa bunu oluşturacaksın. Eğer buradaki toplama değil de çıkarma olursa o zaman şu artı değil eksi olacaktır. Bunu unutmayınız.